Günaydınlar, selamlar, sevgiler. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, herkese hayırlı haftalar diliyorum. Ee, benim ayın on altısında çıkacak tahlil sonuçlarım vardı. Tahlil sonuçlarıma gidiyorum. Kocam yok, tek başıma gidiyorum. Kocam uyanmadı. Kocamın gelesi yokmuş. Öyle mi? <laughs> Uyanamadı. Sabah erken olunca öyle oluyoruz. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Bahçeli Evler tarafına. Hadi bismillah. Allah'ım iyi sonuçlar ver. İnşallah. Hastaneye geldik. Ümit arabayı park etmeye gitti. Ben de şimdi hemen giriyorum. Vakit kaybı olmasın diye. Çünkü buralarda araba park etme yer gerçekten biraz zor. İnşallah bulur. Ben de gidiyorum.
Şu altını
Hastaneden çıktık. Ee, Aralık'ta meme ultrasonuna gireceğim. Ama benim sıkıntımın bu ağrıyla alakalı olmadığını öğrendik. Bilmediğim bir şey değildi. Neyse detayını konuşuruz. Kahvaltı yapıyoruz. Arabaya bindik. Şimdi rota oluşturup gidiyoruz. Şurada kiralık ev varmış. Buralara taşınacağım. Gidiyoruz. İyi, hastanede işim çabuk bitti. Şurada yedik poğaça, çay. Gidiyoruz. Bin kilometre gittik, bin kilometre geldik. Çevirmeye <laughs> girmedik hiç. Çevirmeye aldılar. Sonra baktılar, gönderdiler. Çok kontrol var ve şu çok güzel bir şey. Artık trafik cezaları caydırıcı olmaya başladığı için biraz kazalar falan biraz daha rahatlamış sanki gibi, değil mi?
Bilmiyorum inşallah.
İnşallah. Ümit, ben
Tabii canım, bu tra- trafikten para kazanacaklar. Nereden kazanacak?
mesela ben bir şey konuşup da değil mi diyorum ya. <laughs> Orada böyle kalıyorsun ya. Canlı yayında diyorlar şey e, Sevilay onay bekliyor. Aslında onay beklemiyorum. O anda bir sesin çıksın. Değil mi?
Hı mı desene.
Ya herkes kendi işine baksın, ben kendi işime bakıyorum. Gel sen takip et o zaman, sür arabayı da şu yolu.
Yok. Bana araba sür deme. Bana araba sür deme. Tamam sen git. Ben korkularım var benim. Şimdi bir yere uğrayacağız. Ondan sonra artık Mevlana Mahallesi'ne döneceğiz. Sonra ben size dükkanda anlatırım gerekli şeyleri. Halka karıştık şu anda. Neredeyiz?
Cevizli bak.
Cevizli Bağlar'dayız. Ee, üst geçitteyiz. T yolun karşı taraflarından dolaşıp gelmemiz gerekiyordu. Biz de arabayı park ettik. Gideceğimiz yere öyle gidiyoruz. Cevizli Bağ tarafı. İşte buralar. Bilenler bilir. Gölgemiz.
Burada A T M var.
Evet, tam dibindeymiş. Merter yan yol işte. Nerelerde olduğumuzu anlayın.
Vatan kompleks işte.
<laughs>
Bilmiyorum.
Asansörü de çalışıyor üst geçidi. Çiçekçi amca. Gidiyoruz. Buradan sonrası çekmeyeyim. Nereye gittiğimizde herkes bilmesin değil mi?
Ya.
Dışarıdan eve geldim. Markete uğradım. Şöyle bir dondurma aldım. Ee, bunun meyve oran şeyleri güzel. Külah aldım ama ben puslu görünüyorum çünkü niye? Bilin bakalım. Kapılar, camlar açık ya. Bir uğradım. Ay canım o kadar çok böyle ayran içmek istedi ki tansiyonum düşüyor sanırım benim bu havalarda. Her insana olduğu gibi. Ee, bir bar, hangi bardak alsam bilemedim.
Burada Ümit'e tost yapıyoruz. Kahvaltı yaptı ama o tost yemek istedi. Ayran vermeyeceğim, onun uykusu gelir onun. Hı hı, çok güzel. Sonra şöyle süt burgerler aldım. Alışveriş zaten yapıyorum ya. Hani şu anda öyle alışverişim yok. Benim de şey, şunlar çok hoşuma gitti. İki tane kalmıştı. Devamlı olsaydı alırdım bunu. Çok hoşuma gitti. Ben süreyim mi?
Ben söylerim.
Tamam. Şöyle. Bak Hayal. Sen seviyorsun diye aldım bu tarz şeyleri.
Aa, çok güzel. Evet.
Hayal böyle tabak çanak şey.
Breakfast'ta zaten e, kahvaltı demek. Good morning de günaydın.
Evet, şu kenarda hafif bir şey vardı ama olsun, aldım. Hayal bu tarz şeyleri çok seviyor. Ondan dolayı aldım. Böyle güzel olur değil mi?
Hı.
Mesela zeytin, peynir falan koyarız. Buna kızartma falan koyarız böyle. Yanına da beyazla kombin yaparız. Şu dondurmayı dolaba koyayım ben. Buzluğumuz rahat. Yardım edeyim mi Hayal?
Yok anne, ben yapıyorum, sen yorulma.
Ahçı başıma gel. Dur bir onu şöyle alayım bak. Şimdi bunu böyle getirirsen ortaya daha iyi olur. Anladın mı? Bunu dolaba koyalım. Bu arada şunu Tokat usulü Tokat'tı yanlış hatırlamıyorsam, ev tarhanası. Bunu denemek için kim? Ebru verdi bana. Ebru'ya da komşusu vermiş. Böyle bize birer parça denemelik için vermişler. Evet, şu anda sıcağı da çorba hiç yenmiyor ama dur biraz daha kızarsın kızım.
Anne yaptım.
Kapat, ben bakarım gerisini. Ellerine sağlık. Aferin sana. Maşallah sana.
Teşekkürler.
Kız mutfakta bir şeyler yapmayı seviyor. Ay, biraz da sohbet edeceğim sizle de. Şu tostumuz kızarana kadar şu kapımı da kapatayım. Ee, biraz ayran içeyim de soluklanayım.
Biliyorsunuz ki ben yıllardır kan tedavisi gören biriyim. Millet o desin ay hasta değil öyle falan filan dedi. Ben ne yaşadığımı biliyorum. Boş verin siz onları. Yıllardır ciddi derecede ben kan tedavisi görüyordum. Ee, dönem dönem inişli çıkışlı. Gerçekten düştüğü zaman büyük sıkıntılar yaratıyor bana. Yani bu gel, yani sonu kötüye gidiyor. Hani Allah göstermesin. Ben bunu kötüye gitmesini iki kez yaşadım. Şu anda mesela sınırım bir tık altındaymış ama ben bunun daha yerlerde olduğu zamanları biliyorum. Birincisi kaç sene önceydi. İkincisi de bu hani e, bu kanal varken de olmuştu ya. Ben o dönemi iki kere yaşadım ve belirli zamanlarda hematoloji bölümüne gidiyorum. Ama ben hiçbir zaman e, bir kanser hastası olmadım. Çok şükür Rabbime, yani böyle bir şey insan istemez yani. Allah düşmanıma bile vermesin. E, benim ailemde kanser hastalığı annemde var ama o meme kanseri. Atlattı çok şükür. Ama benim hastalığımla kanserin bir alakası yok. O tarz laflar, dedikodular çıkmış. Nereden çıktı bilmiyorum. Ama ben kanser <laughs> olmadım. Çok şükür yani Rabbim diyorum ya, düşmanıma bile vermesin. Zaten bununla ilgili de şey demiştim. Eğer ki ben birine duygu sömürüsü kanserim dediysem Rabbim bana versin demiştim kendime yani. İnsan kendinden emin olunca istediği şeyi söyler. Bunu geçiyorum. Ee, vücudumda benim bu değerlerim düştükten sonra çok uyku problemim oluyor. Böyle e, vücudum değişik değişik tepkiler veriyor. Ben zaten kendimden anlıyorum. Ama bu sefer daha farklı geldi bana. Çeşitli yerimde ağrılarla. Önce şurama dikilmeler vurdu. Sandım ki göğsümde bir şey var. Ya da evde temizlik falan yaptım. Hani bazalt, o bu çekerken dikilme falan vurdu sandım. Ama bir baktım ki oradan ağrı buraya geçti. Buradan buraya, böyle bir vücudumda gezen bir ağrı olmaya başladı. Sonra bir anda gitti. Sonra ara ara vurmaya başladı falan. Ben dedim ki Sevilay sen bir randevu al, bir genel cerraha git. Sonra gitmiştim, kan tahlili vermiştim. Sonra meme ultrasonu istemişlerdi. Ultrason on yedi Aralık'a verildi ama çok acil bir şeyin varsa erken de çektirebilirsin dışarıda özelde dediler. Sonra bir kan tahlili çıksın ona göre seni yönlendiririz demişti doktor. Kan tahlilim çıktı. Baktı dedi ki hani senin değerlerinde hani sıkıntı yok. Anladığım kadarıyla bunlardan dolayı da senin vücudunda dedi çeşitli yerlerde işte bacakların olur, ayakların olur gezen bir ağrı var dedi. Senin önce e, baktı zaten sisteme girince tüm e, geçmişteki tedavilerim, her şeylerim çıktığı için senin de tekrar dedi aynı dedi hematol- hematoloji bölümüne gitmen gerekiyor dedi. Ona o dedi seni dedi yönlendirir ama dedi e, on yedi Aralık'a dedi meme ultrasonu aldın, onu da bir çektir dedi, kontrol amaçlı dedi. Şu anda dedi hani o tarz bir sıkıntın yok dedi.
Ben de tamam dedim. Ee, şimdi kendi doktorumdan randevu düşürmeye çalışıyorum. Ee, zaten benim gibi olanlar bilirler. Önce e, normal mesela bir kansızlık bir şeyin olsa önce sana dahiliyeye gitmen gerekiyor. Sonra hematolojiye sana oradan açıyorlar da sonra hematoloji çıkıyor. Ama ben de direkt hematoloji çıktığı için e, ben oradan randevu bekliyorum şu anda. Talep oluşturdum. Yıllardır, kaç yıldır geldiğim aynı doktorumla hala devam ediyorum. Ama ben hastalığı böyle bu tarz şeyleri çok göz önünde yaşamayı seven bir insan değilim. Ara ara haber veriyorum. Ha demeyin ki Allah belasını veriyor, edilen dualar falan, beddualar falan alakası yok. Ben zaten yıllardır, yani yıllardır e, bu hastalıklarla uğraşıyorum. Ama çok şükür yani iyiyim. Ben en zor zamanları atlattım. Her insanda şu anda e, belirli hastalıklar çıkıyor, bir şeyler çıkıyor. Önemli olan kendimize dikkat etmemiz, moralimizi yüksek tutmamız. Her şeyin başı stres. Yani stres. Güncel hayatımızda da hani benim hayatıma göre değil, güncel hayatta da zaten stres çok fazla var insanlarda. Yani en basiti hiçbir derdin yoksa bile bir trafiğe çıktığında biriyle karşılaştığında ya da hiç olmadık yerde bela seni buluyor yani bu tarz şeyleri yaşıyoruz. Ee, dermatoloji bölümüne gideceğim. Rabbim izin verirse devam edelim. Ya ben bu dön- döngüye alışkınım yani. Sadece şimdi daha bilinçliyim. Önceden çok korkuyordum. Şu anda korkmuyorum. Yani hep aynı şeyler devam ediyor. İki yılda bir de beyin M R'ı çekiliyor. Yani benim İstanbul'a geldi, o koca buldu da sağlığı iyi oldu falan böyle bir şey yok. Ben geldim geleli burada da doktorlarıma gidiyorum. Devam ediyor. Ya kötüler konuşur. Hep konuşurlar. Ya benim bu e, dün akşamdan bu yana ilginç bir şekilde bir dönüşler var. Bununla da ilgili kısacık bir şey söyleyeyim. Ee, daha önceden hep benim böyle farklı bir şeyler yaptığım falan söyleniyordu. Dün akşam ben bilmiyordum, etmiyordum. Önceden biliyordum, yakaladım, gözümle görmüştüm. Böyle bir şeyler vardı. Günden güne değişiyor her şey, fikir. Sizler ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Yani fikirler çok çabuk değişiyor. İnsan ee, diyor ki ama diyor biz diyor böyle söylendikleri için Sevilay sana düşmandık. Ama diyor dün akşam diyor böyle söylenilmedi diyor. Yani diyor biz diyor şaşkınız. Dedim ama ben Rabbime havale ediyorum. Ha gelip bunu söylediğiniz için de size teşekkür ediyorum dedim. Yani öyle. Çok da kimseyle de münakaşaya bir şeyde girmek istemiyorum. Bana ne, kim kimin ne yaptığı beni ilgilendirmiyor. Benim ne yaptığım beni ilgilendiriyor. Kimin ne dediği beni ilgilendirmiyor. Benim ne dediğim, benim duruşum beni ilgilendiriyor yani.
Biz sizin zorla çocuk aldığınızı biliyorduk. Kendisi vermiş. Böyle böyle olmuş. Ne biliyormuş senin geleceğin falan filan. Sizler daha iyi bilirsiniz. Yani ben çok bu tarz şeylere kafamı yormuyorum. Ben kendi evimin içinde kendi huzuruma bakıyorum. Yoluma devam ediyorum. Bu yani. Öyle. Doktor sıkıntısı da böyle. Yani e, kaderimizde hasta olup ölmek de varsa var. Trafik kazasından ölmek de varsa var yani. Bu demek değil ki beddualar falan ya, bu çok saçma bir şey ya. Ama bana edilen bedduaları e, onlara iade ediyorum. Gerçekten iade ediyorum böyle. Benim çoluğuma, çocuğuma, kendine, e, kendime edilen bedduaları tamamıyla iade ediyorum yani. Böyle iade ediyorum yani böyle. Mesela ben ne diyorum böyle elimle geri ters diyorum. Onlara herkesin zaten ettiği beddua dönüp dolaşıp kendisini bulur yani hayatında bir yerinde bir şekilde bulur. Neden benim işim yolumda gitmiyor der. Neden ben bu kadar uğraşıyorum olmuyor der. Neden benim çocuğum böyle değil der. Neden benim çocuğum başarılı değil der. Niye benim bereketim yok der. Böyle yani. Anlamıyorum ya. İnsanlar anlamıyor. İnsan psikolojisi çok farklı bir yapı ya. Gerçekten çok. Ama ben kendimi çok güçlü hissediyorum. Yani kendimin de gücüne inanıyorum. Ama ben şu konudan da şanslıyım. Benim eşim bu konuda benim hiç üzülmemi, kırılmamı hiç istemediği için rahatım. Yani bazen fark etmeden siz kötüler bana daha fazla iyilik yapıyorsunuz. Neyse bu videomun burada sonuna geleyim. Kocama tost yaptık hayalle birlikte. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Akşam videosunda görüşürüz.